Arkadaşlar bugün size asla evlenmemeniz gereken 12 tip insandan bahsetmek istiyorum. Hayatınızda tanıştığınız, sizinle evlenmek isteyen birisi varsa bakın bakalım bu 12 madde onda var mı yok mu? Varsa hemen kaçın, bırakın. Asla evlenmeyin. Bu videoyu genç arkadaşlar için çektim. Özellikle evlenmekten korkan, yanlış kararlar vermek istemeyen, hatalı bir evlilikle birlikte benim hayatım kayar diye düşünen, haklısın hayatın kayar. Bakıyorum hocam mutsuz dünya kadar evlilik var, ben hata yapmak istemiyorum diyen ne kadar genç arkadaş varsa bu videoyu izlemeli. Eğer bu 12 davranışı karşı tarafta görüyorsanız aman ha, uzak durun. Bekar kalın daha iyi. Bak benden söylemesi. Nedir bu maddeler? Uzatmadan hemen veriyorum. 1. Kendi hayatında mutsuz. Sürekli şikayet ediyor. Memnuniyetsiz. Başına gelen bir şeyler için sürekli birilerinden şikayet ediyor. Birilerini suçluyor. Negatif, sürekli çevresindekileri suçlayan bu tarzda bir insan içini kurutur. Yaşam enerjini emer. Radyasyona maruz kalmak gibi bunlarla yaşamak. Yapma böyle bir hata. İnan hayata küsersin. Hayatın Müslüm Gürses şarkılarına döner. Gül gibi hayatını kabağa çevirme. Böyle bir insanla evlenmeye gerek yok. Senin gibi hayata pozitif bakan mutlu insanı negatif bakan mutsuz insan haline getirecek böyle bir insanla evlenme. Gerek yok. Evde mi kaldın? Ya da evde kal daha iyi. Boş ver. 2. Çevresinin etkisinde kalan insan. Kendi kişiliğini bulamamış, kendi iç yolculuğunu tamamlayamamış insan. Arkadaşlarından etkileniyor, anne babasından etkileniyor, çevresindeki akrabalarından etkileniyor ve onların sözlerine göre hareket ediyor. Böyle bir insan da yarın evlendiğin zaman senin başını çok ağrıtır. Onun bunun dediğiyle hareket ederek senin evliliğini çekilmez hale getirir. Bak benden söylemesi. 3. En ufak hatanı ve kusurunu büyütüyorsa, aman Allah'ım hata avcısı gibi. Bir yanlış yaptın hemen yüzüne çarptı. Bir hatam var hemen böyle şey yapılır mı bilmem ne üstüne yükleniyor. Şimdi bu olursun ya. İnan elin ayağın dolaşır. Bir şeyi iyi yapıyorken yapamaz hale gelirsin. Kusurlu bir yaratık haline döndürür seni. Çünkü hata avcılarıyla yaşamak insanı yıpratır ve insanı değersizleştirir. İnsanın becerileri varsa bile becerilerini öldürür. Yapabileceklerini bile yapamaz hale getirir. Onun için bu tarzda insanlar insanların yetenek ve becerilerini geliştiren değil, var olan yetenek ve becerilerini bile öldüren insanlar. Böyle bir insanla evlenerek hayatını zehir etme.
4. Kendini olduğundan farklı gösteren insan. Neysen olsun ya. Ama hayır, bu daha akıllı, daha zeki, daha zengin, daha iyi. Kendini olduğundan daha büyük, daha farklı göstermeye çalışıyor. Bu aslında yine kendini tanımayan, kendini sevmeyen, kendinle barışık olmayan bir insan. Problem burada. Bu insana ne demek lazım? Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. Ama o başkası olmayı kendisini başkası gibi övünülebilecek bir insan haline getirme çabası içerisinde. Neden? Kendini sevmiyor. Sevmediği için başkası gibi olmaya çalışıyor. Kendini sevmeyen seni sever mi? Sevmez. Onun için böyle bir insanla da karşılaşırsan asla evlenme. Baksın kime giderse gitsin. 5. İşkolik, iş bağımlısı, önce iş, her şeyi iş, gece iş, gündüz iş, kafası sürekli işte. Bu insan zengin olur. Evet, zengin diye evlendin, kocasızsın. Neden? Kocan yok işte, evdeyken bile işte. Paran var, kocan yok. Zor iş valla. Ne yapacaksın? Eğlenebileceğin, vakit geçirebileceğin, seni anlayan, değerli olduğunu hissedeceğin birisini arıyorsun, bunda bulamazsın. Başka kapıya. Onun için eğer değerli, önemli, özel olduğunu hissetmek istiyorsan işkolik birine hiç bulaşma. Zengin birini istiyorsan bulaşabilirsin. Bak benden söylemesi. Böyle bir insanla ben olsam evlenmem. Karar senin. Para mı aşk mı? Yorumlarınızı bekliyorum. 6. Eleştiriye hiç gelmeyen sabit fikirli insan. Eleştiremiyorsun. Eleştirdiğin anda hemen karşı saldırıya geçiyor. Hemen savunmaya geçiyor. Ya insanın hatası olabilir, eksiği olabilir, kusuru olabilir. Bu söylendiği zaman bunu kabul etme olgunluğu yoksa bir insanda kaç bu insandan. Esnek değil, yapıcı değil, çözüm üretici değil, ortak noktada buluşabileceğin bir insan değil. Bu ne demek? Hep alacak hiç vermeyecek demek. Çünkü neden? O haklı, o eleştirilmez. O hata yapmaz çünkü. O zaman sensin hatalı. Adım atan sürekli sen olmak zorundasın. Şimdi böyle bir insanla geçim olur mu? Onun dediğini yapıyorsan süpersin. Onun dediğini yapmıyorsan berbatsın. Ve belli bir noktadan sonra sen de bu insanı idare etmekten yorulursun. Onun için ben olsam böyle bir insanla da evlenmem. 7. Şiddet, içki, kumar, uyuşturucu, kötü alışkanlıklar ve bunu bağımlılık haline getirmiş insanlar. Bu insanlar ne kadar ben bırakırım diyorsa da bırakması zor. Hocam seviyorum ben onu, benim hatırım için bırakır. Bırakamaz. Önce gitsin, tedavi görsün, bunlardan kurtulsun, ondan sonra sana gelsin. O haliyle kabul etme. Edersen başın ağrır. Bak baştan söylüyorum. Yani bırakır, değişir diye düşünme. Değişsin öyle gelsin. Boşuna başını ağrıtma. Sonra çok iyi bir çocuk gerçekten ama uyuşturucu bir içiyor, kendini kaybediyor. Sonra şiddet uyguluyor. Çocuğuna bile şiddet uyguluyor. Şimdi böyle bir insandan baba olmaz ki. Ama sonra uyuşturucunun etkisi geçtiği zaman melek gibi bir adam.
Ama öteki türlü kelek gibi bir adam. Şimdi meleğe kanıp da keleği alma. Benden söylemesi. 8. Şaka yapılmayan insan. Şimdi bu ne demek? Özgüveni, öz saygısı düşük, kendi kişiliğini bulamamış, onunla dalga geçtikleri anda deliriyor, darılıyor, küsüyor, çocuk gibi biri. Şimdi şaka yapılmayan bir insan kendini çözememiş, kendini aşamamış bir insan demektir. Önce çocukluğunu aşsın, büyüsün, evlenecek olgunluğa gelsin, sonra seni bulsun. En ufak şakama alınıyorsa, en ufak şakama küsüyorsa, bununla ömür geçer mi ya? Bence geçmez. Uğraşma. Böyle biriyle asla evlenme. 9. Sorumluluk sahibi olmayan, hayatın bütün sorumluluklarını sana yıkan ve hiçbir şeye karışmayan tip. Tam bir tipi tip. Şimdi düşünün, sorumsuz, hiçbir şeye karışmayan, hiçbir konuda sana destekçi olmayan bir varlık var. Yani var ama yok. Kendisinin sana faydası yoksa hayatında ne işi var? Evlenmesin bu. Maalesef küçük yaşta annesi babası tarafından bütün sorumluluklarını yerine getirilmiş. Onun yapacağı işleri anne babalar yapmış. Hiçbir şey yapmayan, hiçbir şeye karışmayan, her şeyi hazır bulmuş bir insan var ortada. Şimdi bu ne demek? Şu demek, bütün sorumluluğu tek başına sen üstleneceksin demek. Sana en ufak bir desteği olmayacak. Hatta mesela diyelim ki evlendin, çocuğunuz oldu, bir çocuk da o başında. Olmaz. Bu yorar seni. Hayat müşterek. Onun da desteğinin olması lazım. Onun da sorumluluklarının olması lazım. Evlilik bir sorumluluk. Bu sorumluluğu alamayacak bir insanla evlenme. 10. Kendine aşık insan. Kendini mükemmel görüyor. Her şeyiyle o kusursuz. O kusursuz olduğu için iyi, güzel ne varsa ona ait. Çirkinlik, yanlış, hatalı, kusurlu ne varsa sana ait. Onda hata yok. Ama hocam hatalı değil o. Senin hatan var. Şimdi sürekli kendini mükemmel, hatasız gören bir insan, seni suçlayan, seni hatalı gören bir insanla geçinebilir misin? Geçinemezsin. Narsist bu. Bak, narsistlerle ilgili video çekmiştim ben, mutlaka onu da izle. Bu narsist, kendine aşık, kendini kusursuz gören bir insan. Kahraman filmlerinden fırlamış bir yaratık bu. Şimdi böyle birisiyle geçinemezsin. Asla evlenme. Çünkü ne yaparsan yap seni kusurlu, değersiz, öz saygısını yitirmiş bir insan haline getirir ve bir çöp gibi seni kenara koyar. Net söylüyorum sana ne yaşayacağını. Aman ha, böyle biriyle de evlenme.
11. Aşırı kıskanç insan. Hocam kıskançlık iyidir, değildir. İyidir hocam. Sevildiğini hissetmek, sahip çıkılmak güzel bir şey. Sen manyak mısın? Sahip çıkılmak var, boğulmak var. Sahip mi çıkıyor, boğuyor mu? Her attığınız adımı takip eden, ondan izinsiz tuvalete bile gidemeyeceğiniz bir insan sevmek mi, boğmak mı? Annene gidemiyorsun, kardeşine gidemiyorsun, kimse sana gelemiyor, kimseyi eve alamıyorsun, bakkala dahi gidemiyorsun, arkadaşlarınla bir araya gelemiyorsun. Böyle bir insanla yaşanır mı ya? Kıskançlık yemekteki tuz gibi olmalı. Dozajında. Fazla olursa zehir olur. Evliliğin de zehir olur. Böyle bir insanla evlenirsen de hayatın zehir olur. Aşırı kıskanç insan sağlıklı bir insan değil. Güven problemi var ve o kendi güvensizliğinden dolayı senin sürekli her attığın adımı kontrol etmek isteyecek kontrol manyağı bir tip var. Böyle bir insan inan senin hayatını karartır. Aşırı kıskanç insanlardan neler çektiğini anlatan onlarca mesaj var bende. Onun için böyle bir insan varsa boş ver, evlenme. Evde otur daha iyi. 12. Öfke problemi olan insan. Öfke problemi olan insan aynı zamanda şiddete meyillidir. Şiddet olmasa bile öfkelendiği anda bu insan ne yaptığını bilmiyor. Kendini kaybediyor, cinnet geçiriyor. Sonra pişman oluyor, özür diliyor ama sinirleniyor, öfke patlamasıyla beraber yine yapmaması gereken şeyler yapıyor. Tamam da hocam birinin öfkeli mi değil mi ani patlamalarını nasıl yakalarız? Bir konuşma esnasında ona uymayan, ona ters gelen bir şey dendiğinde tavrı ne? Hemen fevri harekete geçiyor, hemen parlıyor mu? Parlıyorsa aman ha, dikkat et. Ani patlamalar öfkeyle ilgili sinyaller anlamına geliyor. Bu özellikler varsa uzak dur. Evet arkadaşlar, 12 maddeyi gördünüz. Ne diyorsunuz? Hocam var ya, bu kadar maddeden sonra evlenecek kimse kalmadı. Kesin biz evde kaldık. Bu maddelere sahip biriyle evlenirsen de zaten mutlu olma şansın zor. Onun için evlenip mutsuz evlilik görüyorsunuz, korkuyorsunuz. O zaman bu maddelere sahip olmayan insanlara bakın, onları arayın. Mumla mı arıyorsunuz, floresanla mı arıyorsunuz, projektörle mi arıyorsunuz, nasıl arıyorsanız arıyorsunuz. Bu özelliklere sahip olmayan insanları buluyorsunuz ve onlarla evleniyorsunuz. Bu özellikler varsa evlenmeyin. Hocam biz evde kaldık gibi, korkmayın. Bu özelliklere sahip olmayan insanlar da var. Güzel insanlar kimler? Hangi özellikleri var? Bununla ilgili videoda gelecek. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Özellikle bu videoyu evlenme arefesindeki kimselere gönderin. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.